Hayret bir şey ya. Ben bugüne kadar hiç bizim ailemizin şerefine, haysiyetine leke sürülecek bir haberin, bir şeyim çıktı mı ya benim basına? He? Çıktı mı Sibel? Çıkmadı.
Allah'tan çıkmadı. Senin pisliklerin ortaya saçılsa biz insan içine çıkamayacağız senin yüzünden.
Şu anda tam olarak o oluyor. Sayende insan içine çıkamıyoruz. Bravo. Müthiş. Aferin sana. Yok yani ben benim kardeşim yapmaz diyordum yani ne bileyim. Montaj falandır diye düşünüyordum ben ama...
Baba! Baba, anneme götür beni.
Baba mı dedi o?
Elif abla.
Canım. Hay benim şom ağzıma. Bir kere de aklıma gelen alnıma yapışmasa ya. Oğlum, sende de kurt mu var ne var oradan buraya dolanıp duruyorsun. Otur oturduğun yerde.
Oğlun. Öyle mi?
Evet baba.
Pes Tuncay, sen kızlarından da mı utanmadın?
Utanmak? Bence sen bu kelimeyi kullanma Sibel, tamam mı?
Bana bak. Bu çocuğun senden olduğuna emin misin? O kırıştırdığın hatun sana kakalamış olmasın bunu?
Yok baba yani sanmıyorum.
Sanmıyorsun. Ne demek sanmıyor? Oğlum öyle sanmak falan olur mu? Nerede bu çocuğun annesi? O kız şey mi yoksa?
Hayır baba burada bu o değil değil. Antalya'da annesi. Hasta. Çok hasta.
Beni ilgilendirmiyor.
Beni ilgilendirmiyor. Ne demek baba? Ortada bir çocuk var.
Bana bak. Sen ona bir D N A testi yaptır. Tamam mı? Çocuk senden mi değil mi? Öğrenelim.
Tamam baba. Ama ben eminim, ben adım gibi eminim o çocuk benim oğlum. Zaten benden olmasa bu bunca sene niye beklesinler Berkay'ı bana göstermek için?
Berkay mı?
Berkay mı koydun adını?
Baba ben koymadım adını, annesi koymuş. Antalya'ya lansman için gittiğimde öğrendim zaten ben de.
Ne lansmanmış arkadaş ya. Hayatımızı alt üst etti gitti ya. Neyse dediğim gibi sen D N A testi yaptır, çocuk senden mi değil mi öğrenelim. O güne kadar da buradan dışarı çıkmayacak. Anladın mı?
Tamam baba tamam.
O kızı şey için mi getirdin sen buraya?
Ne baksın da işte dadı.
Evet. Aferin. Bana bak. Sen de akşam eve gel. Seninle de konuşacaklarımız var.
Ben ne yaptım şimdi? Neyi konuşacakmışız?
Akşam eve gel dedim. Konuşacağız. Abi kardeş başımı açtığımız işlerle uğraşmaktan yoruldum artık ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.